Eğitimimizin 7. bölümünde kaynaklı birleştirmelerde modelleme tekniklerini inceleyeceğiz. Sonlu elemanlar yöntemiyle yaptığımız analizlerde doğru sonuca ulaşabilmek için en önemli adımlardan biri analiz modellerimizi uygun eleman boyutu ve eleman tipleri kullanarak modellemektir. Özellikle birleşim bölgelerinin modellenmesi analizcinin çok iyi planlaması gereken çalışmalardan birisidir. Üzerinde çalıştığımız sonlu elemanlar modeli bazen basit bir iki plakadan oluşmakta, bazen de içerisinde pek çok komponenti barındıran detaylı bir model olabilmekte. Çalıştığımız modellerde her zaman geometriyi en ince ayrıntısıyla detaylı modelleyemiyoruz maalesef. Özellikle büyük kapsamlı modellerde çeşitli varsayımlar yapmamız gerekiyor. Kimi zaman saç parçaları kabuk elemanlar ile modelliyoruz. Çeşitli bağlantı bölgelerine rigid elemanlar kullanmamız gerekiyor. Hatta modellerde katı ve kabuk elemanları birbirine bağlamamız gereken kısımlar da olabiliyor. Eğitimimizin bu kısmında kabuk ve katı elemanlar kullandığımız modeller için kaynak modelleme teknikleri üzerine duracağız. Bu slaytta kabuk kabuk bağlantı tipi için örnek bir T birleşim tipinde bir kaynak geometrisi görüyoruz. Şekle baktığımızda plaka kalınlığımız, birinci plakanın kalınlığı T, diğer plakanın kalınlığı da T üstü tırnak işaretiyle gösterilmiş. Burada bir T birleşim var. Normalde şurada kalın çizgilerle, yani gri çizgilerle gördüğünüz aslında geometrinin solid hali. Biz bu tarz bir model oluştururken eğer bunu shell modelleyeceksek, yani kabuk elemanlarla modelleyeceksek, yatay plakanın ve dikey plakanın ayrı ayrı orta yüzeylerini çıkartıyoruz ve orta yüzeyleri çıktıktan sonra dikey plakayı yatay plakaya kadar uzatıp temas ettiği yerden bunu bağlıyoruz. Ardından örneğin burada kaynak geometrisini görmekteyiz ve bu kaynağın dikiş kalınlığı da A olarak ifade edilmiş. Kaynağın bitim noktalarından yatay plakaya, plakanın orta yüzeyine ve dikey plakanın orta yüzeylerine iz düşüm alıyoruz ve arayı da kaynak elemanları ile modelliyoruz ve bu elemanı da kalınlık olarak A değerini atıyoruz. Diğer plakalar yatay plakaya ve dikey plakaya kendi kalınlıklarını tanımlıyoruz. Şimdi bunu birazcık daha detaylı bir örnekte hep beraber inceleyelim.
Kabuk kabuk bağlantılarda modellemeyi, kaynağın modellemesini anlatmak için burada bir örnek geometrimiz var. Önce bu slide'dan onu inceleyelim. İki tane plakamız var. Birisi yatay plaka, kalınlığı 8 mm. Diğeri de dikey plakamız. Onun da kalınlığı aynı 8 mm. Bu iki plaka birbirine köşe kaynaklar vasıtasıyla bağlanıyor. Ve bizim kaynağımızın dikiş kalınlığı da A ile ifade ettiğimiz değer de 7 mm. Şimdi bunu HyperMesh yazılımı üzerinde orta yüzeyini çıkartıp modelini hazırlamasını birlikte yapalım. Örnek uygulama için HyperMesh yazılımını açtık. Biraz önce slide'da gördüğümüz, konuştuğumuz plakaları burada görmektesiniz. Öncelikle bu plakaların sırayla orta yüzeylerini çıkartalım. İlk başta yatay plakayı ele alalım. Geometriden Mid Surface paneline geliyorum. Yüzeyleri seçiyorum. Extract dediğim zaman yatay plakanın orta yüzeyini çıkartıyor. Buna bir isim verelim. Yatay plaka mid diyelim. Bunun orta yüzeyi hazır. Yatay plakamızı kapatabiliriz. Dikey plakamızı açalım. Onun orta yüzeyini çıkartalım. Bunu da isim verelim. Dikey plaka mid diyelim. Şimdi sadece ikisini açtığımızda şu şekilde arada bir boşluk var. Orta yüzeylerini çıkarttığımız için her iki plakanın arada bir boşluk kalıyor. Şimdi bu modelleme tekniğinde bir sonraki aşama bu aradaki boşluğu doldurmak. Renklerimizi de verebiliriz. Farklı renkler. Birine kırmızı verelim, birine hatta uyumlu olsun. Yatay plakaya sarı verelim. Dikey plakaya da kırmızı rengini atayalım. Şimdi bu arayı dolduruyoruz. Yani kırmızı plakayı yatay plakayı uzatmamız gerekiyor. Surface Edit panelinde Extend'e geliyoruz. Burada line'ı seçiyoruz. Karşı yüzeyi seçtiğimizde karşı yüzeye kadar uzattık. Birleştirdi şu an. Bir sonraki adımımız kaynakların modellenmesi. Kaynaklar şu an solid şekilde duruyor. Bahsetmiştik biraz önce nasıl yapacağımızla ilgili. Öncelikle plakalara kaynakların bitiş noktalarının çizgilerine göre iz düşümlerini alıyoruz. Geometriye geliyoruz. Surface Edit'e geliyoruz.
Trim with Lines'tan şuradan Surface Edge diyelim. Mesela yatay plakayı seçelim. Yatay plakada kaynağın iz düşümlerini alalım. Trim dedik. Dikey plakayı alalım. Bir tanesini seçmemiz yeterli. Trim dedik. Gördüğünüz gibi kaynağın bitiş noktalarını, hizalarını, iz düşümlerini plakalar üzerinde işaretledik. Şimdi burada kaynaklarımızı gizleyelim. Bu kaynak modellemek için Solid'den tekrar bir mid surface yaratmamıza gerek yok kaynak kısmı için. Bir tane komponent yaratalım. Buna da kaynak ismi verelim. Şimdi oluşturduğumuz çizgiler arasında geometri oluşturalım. Geometriye geliyorum. Surfaces. Buradaki panelden seçtiğimizde bu çizgiyi, karşı tarafta da karşı çizgisini seçiyorum. Create diyorum ve buraya kaynağın bir tarafını oluşturduk. Şimdi diğer tarafını oluşturalım. Evet, şu an kaynağımız oluşmuş durumda. Örneğin buna bir mesh atalım. 10 mm mesh attığımızda birazcık daha küçültebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi biz aslında modelimizi kurduk. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bütün geometriyi bir hide edelim. Sadece mesh'ler gözüksün. Buradaki amaç, yani bu modelleme tekniğinde, şu an bahsettiğim modelleme tekniğindeki amaç tüm mid surface'ları çıkartıp mesh'e attıktan sonra temas ettikleri düğüm noktalarının konuşması gerekiyor. Normal şu an konuşmuş olması lazım ama HyperMesh'te bir edge kontrolüyle bunu kontrol edebiliriz. Preview equivalence biraz artırabiliriz, bir yapabiliriz bunu. Evet, konuşmamış şu an. Gördüğünüz gibi Preview Equivalence yaptığımızda plakalar arasındaki node'lar konuşmamış. Bunları equivalence yapıyoruz. Şu an bunlar birleşmiş durumda. Yani modelimizi aslında mesh olarak modelimizi oluşturduk. Mid surface'ını çıkarttık, uzattık ve birleşim yerlerinden de konuşturduk. Şimdi tabii shell modellemede bunların malzeme kartlarına kalınlıklarını tanımlamamız gerekiyor. Örnekteki sunuma tekrar geri dönelim isterseniz. Şimdi biz plakalarımızın meshlerini oluşturduk. Burada hatırlarsanız kaynak dikiş kalınlığımızı 7 mm olarak ifade etmiştik. Meshleri attıktan sonra yatay plakaya kendi kalınlığı olan 8 mm'yi, dikey plakayı 8 mm'yi, mesh'in oluşturduğumuz kaynak geometrisine de 7 mm kalınlığı atayarak modelimizi tamamlamış oluyoruz.
Bir sonraki modelleme tekniği yine kabuk kabuk bağlantılarda, bu sefer kaynaksız model hazırlığı. Şimdi biz uğraştığımız problemlerde bazen kaynak geometrisini modellememiz gerekiyor. Bazen de bunu tercih etmeyebiliyoruz. Eğer kaynak geometrisini modellemezsek bu sefer de kaynak geometrisinin denk geldiği bölgelerdeki elemanlara kaynak dikiş kalınlığını atamamız gerekiyor. Örneğin sol tarafta bir T bağlantı görüyoruz. Biraz önceki uğraştığımız örnekle aynı. Burada örneğin incelediğimizde kaynak geometrisinin iz düşümünü aldıkları bölgedeki elemanlara farklı bir kalınlık tanımlanmış. Hatırlarsınız önceki örnekte tüm yatay plakayı biz eşit kalınlığı tanımlamıştık. Bir de kaynak geometrisi oluşturmuştuk. Fakat burada bir kaynak geometrisi kullanmıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Kaynak geometrisinin olduğu bölgelere, örneğin şuradaki elemanlara biz normal plaka kalınlığına ek olarak bir de dikiş kalınlığını ekliyoruz. Şimdi bunu örnek üzerinden biraz daha inceleyebiliriz. Bu slaytta örnek geometrimizi görmektesiniz. Tekrar HyperMesh yazılım dönüş yapmayacağım. Çünkü aslında hepsi yani benzer mantıkta oluşturuluyor. Burada plaka kalınlıklarımızı nasıl atıyoruz onlarla ilgili kısaca bakalım isterseniz. Yatay plakamızın kalınlığı 8 mm idi, hatırlamak için söylüyorum. Dikey plakanın kalınlığı da 8 mm idi. Bahsettiğimiz gibi biz bu yöntemde örneğin yatay plakanın orta yüzeyini çıkarttık. Dikey plakanın orta yüzeyini çıkarttık ve birleştirdik. Ardından iz düşümlerini aldık kaynağın geldiği bölgenin ve buralardaki elemanları ayrı bir komponente attık ve ayrı kalınlıklar tanımladık. Normalde bizim plaka kalınlığımız 8 mm idi. Buradaki elemanlara 8 artı 7 yani kaynak dikiş kalınlığını ekliyoruz. 15 mm kalınlık atıyoruz. Bu sefer farklı kalınlıklarda plakaları birleştirmiş oluruz ve kaynak modelimizi aslında kabuk kabuk bağlantılarda kaynak geometrisi kullanmadan bu şekilde modelleyebiliyoruz. Eğitimin ikinci slaytında bahsetmiştik. Bazen modelleme esnasında rigid elemanlar kullanmamız gerekebiliyor. Bu da sonlu elemanlar modellemede çok kullanılan eleman tiplerinden birisi, bir boyutlu elemanlar. Burada da bir örnekten bahsediyoruz. Bir bindirme kaynağımız var bu slaytta. Üstteki plakanın kalınlığı T1, alttaki plakanın kalınlığı T2 ve normalde aslında geometrik olarak bir köşe kaynağı var bitim noktalarında. Buna bindirme kaynağı ismi veriliyor. Biz burada nasıl yapıyoruz? Yine üstteki plakanın orta yüzeyini çıkartıyoruz. Alttaki plakanın orta yüzeyini çıkartıyoruz ve bitim noktalarından rigid elemanlarla, bir boyutlu elemanlarla bağlıyoruz. Fakat Tabii kaynağın olduğu bölgedeki elemanlar normalde burada aslında bir malzeme olduğu için şu bölgede, yani kaynağın yine iz düşümü olduğu kısımda yüzeyde bir geometrik ayrıştırma yapıyoruz ve buraya kalınlık, plaka kalınlığına yine kaynak dikiş kalınlığını ekliyoruz ve bu bölgedeki elemanların kalınlığı T2 artı A oluyor. Örnek modelimize bakacak olursak yine burada bir geometri oluşturduk. Birazcık daha izometrik buradan görebiliyoruz. Biraz daha anlaşılır olması açısından. Burada da plakalarımızı hem üst alt plakanın ayrı ayrı orta yüzeylerini çıkarttık. Gördüğünüz gibi meşlerini attık. Sonra bitim noktalarından her birinin bitim noktalarından aralara rigid elemanlar ördük. RB2 elemanlarla bağladık. Bahsettiğimiz gibi normalde kaynak geometrisinin olduğu bölgeden alttaki plakaya iz düşümü aldık ve buraları ayrı bir komponent olarak ele aldık ve bunların kalınlığını da değiştirdik. Yani bizim burada mavi renkte gördüğümüz elemanlar 8 mm. Üstteki plakamız mesela bu örnekte 12 mm'ymiş. Kırmızı plakalardaki elemanlar 12 mm kalınlığı atanmış durumda. Yeşil bölgede bizim kaynağın olduğu kısım. Buraya da 15 mm'lik bir kalınlık ataması gerçekleştirdik. Kabuk kabuk bağlantıları konuştuk. Peki katı modellerde nasıl yapıyoruz? Aslında katı modellerde orijinal olarak, geometrik olarak elimizde ne varsa kaynak geometrisi ve plaka geometrisi, onu direkt solid elemanlarla modelliyoruz. Burada önemli olan nokta kaynakları, sadece kaynakları bağlıyoruz. Kaynaklarla plakaları bağlıyoruz. Plakaların arasına ek bir bağlantı yapmıyoruz. Burada mesela bir gap olarak göstermişler bunu. Çünkü buradaki amaç şu aslında. Normalde biz bu sistemin gerçek koşullarda aslında çalışırken tüm yük kaynaklar üzerinden aktarılıyor. Onun için modellemelerde kontak tanımlarımızı yaparken veya birleştirmelerimizi yaparken sadece kaynak bölgelerinden birleştirme yapmamız gerekiyor. Sonlu elemanlarda önemli bağlantı tiplerinden birisi de katı ve kabuk elemanları birbirine bağlamak. Burada biz bu bağlantıyı oluşturduğumuzda, modeli kurguladığımızda parçalar arasında moment aktarımının sağlandığına emin olmamız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi kabuk elemanlar 6 serbestlik derecesine sahip, katı elemanlar da 3 serbestlik derecesine sahip. Ve biz bu elemanları birbirine bağladığımız zaman normalde, yani düz bir şekilde bağladığımız zaman moment aktarımı olmuyor. Bu şekilde de doğru bir bağlantı tipi elde edemiyoruz. Farklı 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 modeller için birkaç burada örnek sunduk eğitimde. Onlardan bahsedelim. Örneğin buradaki örnekte bizim altta bir yatay plakamız var. Biz bunu shell olarak modelleyeceğiz. Orta yüzeyini çıkartacağız. Üst tarafta da bir tane katı plakamız var ve ikisi birbirine köşe kaynaklarıyla bağlanıyor. Buradaki yöntemde şunu yapıyoruz. Alttaki plakanın orta yüzeyini çıkarttıktan sonra üstteki katı parçayı alttaki plakaya uzatıyoruz ve temas ettiği düğüm noktalarından konuşturuyoruz. Bir örnek üzerinden bakabiliriz. Yine bir önce gösterdiğimiz örneği görüyoruz burada. Üst taraftaki kırmızı plaka katı modellenecek. Sarı plaka kabuk olarak modellenecek. Öncelikle plakanın orta yüzeyini çıkartıyoruz. Şu yandan görünüşte biraz daha iyi anlayabiliriz. Şu ortadaki çizgi bizim alttaki yatay plakanın orta yüzeyi. Üstteki katı elemanları, solid elemanları da alttaki plakaya kadar uzatıyoruz ve modelimizi bu şekilde kurguluyoruz. Temas eden tüm düğüm noktalarından da şeylerimizi, elemanlarımızı birbirine bağlıyoruz. Kaynaksız modellemede ne yapabiliriz? Bunda yine kabuk elemanlarda olduğu gibi aslında kaynağın olduğu bölgede kalınlığı artırmamız gerekiyor. Yine biraz önceki örneğe benzer bir örnek var burada. Yine alttaki plakamız kabuk olarak modellenecek. Orta yüzeyini çıkartacağız. Ve üstteki de solid eleman. Buradan inceleyelim isterseniz. Üstteki katı modeli alttaki plakanın orta yüzeyini çıkarttıktan sonra üstteki katı modelimizi plaka üzerine götürüyoruz, uzatıyoruz aslında. Uzattıktan sonra temas ettiği tüm düğüm noktalarından bağlıyoruz, konuşturuyoruz. Fakat burada ne yapıyoruz ek olarak? Kaynak modeli kullanmadığımız için kaynağın bittiği noktalardan alt plakaya iz düşüm alıyoruz ve burayı ayrı bir komponent atıyoruz. Bunun da kalınlığını değiştiriyoruz. Burada neydi? Plaka kalınlığımız, alttaki plakanın kalınlığı 8 mm idi. Kaynağımızın dikiş kalınlığı da 7 mm idi. O zaman buradaki elemanlara biz 15 mm'lik bir kalınlık ataması yapacağız. Slide'da gördüğümüz örneği de aslında uygulamalarda çok sık karşılaşıyoruz bu tarz bağlantı tipleriyle. Burada da yine bir katı bağlantımız var ve kabuk modelimizi de shell bağlantımızı direkt katın üzerine yapacağız. Bir kesişim var aslında. Bir T bağlantı gibi düşünebiliriz bunu. Burada iki farklı yöntem var. Bunları örnekler üzerinden inceleyelim.
Yine aslında kabuk modelde biz ilk başta orta yüzeyimizi çıkartıyoruz. Daha sonra orta yüzeyini çıkarttıktan sonra kaynak elemanının, kaynak geometrisinin iz düşümlerini alıyoruz. Buraları bir ayırıyoruz. Farklı bir komponente atıyoruz. Daha önce yaptığımız gibi buna kaynak normal plaka kalınlığımız örneğin burada 8 mm, kaynak dikiş kalınlığımız da 7 mm ise ikisini topluyoruz ve 15 mm'lik bir kalınlık atıyoruz. Bu bağlantı tipinde önemli bir nokta aslında shell bağlantını, shell elemanların belli bir kısmını solidin içerisine sokuyoruz, sokmamız gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz gibi eğer bu şekilde yapmazsak shell ve solid arasında moment aktarımı olamayacağından burada aslında sağlıklı bir bağlantı olmuyor ve shell elemanların burada böyle bir menteşe gibi bir döndüğünü görüyoruz. Onun için yöntemlerden bir tanesi bu tarz bağlantı tiplerinde shell ve solid'i bağlarken shell elemanları belli bir mesafede solidin içerisine sokmak diyebiliriz. Burada mavi elemanları görebilirsiniz 8 mm. Burada mesela iki sıra elemanı biz katı elemanların içerisine gömmüşüz ve buralardan da katı ve kabuk elemanları konuşturuyoruz. Bu modelleme tekniklerini örneklemelerden bir tanesi bu. Diğerinden de bahsedelim. Burada da bu sefer içerisine bu elemanın içerisine sokmuyoruz şeyleri, shell elemanları. Ondan ziyade solid üzerine bir tane katman oluşturuyoruz. Aslında burada bir shell elemanlardan bir T bağlantı yapıyoruz ve bu T bağlantıyı da solid elemanların denk gelen elemanlarıyla, nodlarıyla, düğüm noktalarıyla konuşturuyoruz. Burada da yine yeşil renkte görebiliyoruz. Kalınlıklarımızı değiştiriyoruz aslında. Yine iz düşümünü aldığımız bölgelerde 15 mm yani 8 mm plaka kalınlığına kaynak dikiş kalınlığı eklediğimiz durumda oluşan 15 mm'yi komponentlere ekliyoruz. Burada aslında üst üste elemanlar oluyor. Fakat bu elemanlar aslında konuşturduğumuz için solidlerle herhangi bir problem yaratmıyor. Ve biz bu şekilde aslında plakanın moment, yani shell ve solidler arasındaki moment aktarımını sağlamış oluyoruz. Bu yöntemde, buradaki örnekte literatürde katı kabuk bağlantılarında önerilen yöntemlerden bir tanesi. Bunu da sizle paylaşmak istedik.